Bahar, sen hiç uyumadın mı kızım? Kader de burada uyumuş.
Evet anne, televizyon izlerken uyumuş. Ne yapayım, kaldırma beni diye tutturdu.
Sen niye ayaktasın hala?
Verdikleri kitabı bitireyim dedim. İlk işim ya, bir an önce bitireyim de memnun kalsınlar benden.
Ay güzel kızım.
Anne, sen bugün gidecek misin işe?
Gideceğim. Yıldız Hanım'a gidiyorum yine. Beni her hafta isteyecek galiba.
Çok güzel.
İşler yoluna giriyor ha? Ben bir çay koyayım.
Hadi ablacığım ben çıkıyorum. Sen de geç kalma. Berat!
Sen evde miydin?
Sen nereye, durağa mı gidiyorsun?
Yok, ben bugün çalışmıyorum.
Ben de işe gidiyorum.
Dolmuş olsa bırakırdım bak seni.
Olsun, ben başkasına binerim.
Ben de seninle geleyim istersen. Hem bugün işim yok, bana da değişiklik olur.
Olur.
Yorulduysan taksiye binelim.
Yok canım, geldik sayılır. Şurası zaten.
Bahar, iyi misin sen?
İyiyim. Neden ki?
Ya ne zamandır konuşamadık. Hani işten falan da ayrıldın. Canını sıkan bilmediğim bir şey var mı diye.
Anlamadım. Ne demek o Berat?
Bir şey demek değil. Halini hatırını sorayım dedim. Hani canını sıkan, benim bilmediğim bir şey var mı? Neticede aileden sayılırsın.
İyiyim sağ ol.
İyisin yani değil mi? Canını sıkan hiçbir şey yok.
Berat, merak etme. Ben çok iyiyim ve çok mutluyum.
Ben bir su alayım.
Heh, burası işte.
Güzel yermiş. Hadi sen gir, ben bekliyorum burada.
Sen de gelsene. Kısa sürer benim işim.
Yok ya, ayıp olmasın şimdi. Koskoca yayın evi. Hem kılığım kıyafetim yakışmaz.
Ya Berat niye yakışmasın? Gel hadi.
Tamam oldu abi. Rica ederim. Görüşürüz. Hoşça kal abi. Sağ ol.
Heh, burası işte.
Bakarsın üniversite bitince sen de bir kitap yazarsın.
Bilmem. Ama Berat, ben avukat olmak istiyorum.
Abi bu Bahar mıdır nedir? O kim ya? Redaksiyon yapacak adam yok ofiste. Kalabalık zaten yeterince.
Ne bileyim ben. Emir büyük yerden geldi. Kimin dalgasıysa artık tepeden indi hanımefendi. Geçen geldi avans verdiler. Güzel de kız.
Ulan ben senin...
Berat! Tamam dur lütfen. Hadi Berat. Yürü gidiyoruz. Yürü. Kemal ayarlamıştı bu işi. Yani Kemal'in abisinin eski patronuymuş sahibi. Uf, anlamıyorum ki. Yani niye hakkımda böyle konuşuyorlar? Ben hiç kimsenin bir şey değilim ki.
Bırakmadın ki anlayalım. Kırsaydım orada ağızlarını burunlarını.
İyi de büyütmemek gerek. Hem ya bu iş benim için mucize gibiydi. Unutalım gitsin, boş ver. Ben yarın hemen fabrikaya başlarım.
Olmaz öyle şey. Oranın şartları çok ağır.
Helvacı!
Alalım mı birer tane?
Alalım.
Helvacı dur. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.